La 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 lay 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 la lay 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 la lay lay lay. La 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 lay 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 la lay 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 la lay lay lay. La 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 lay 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 la lay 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 la lay lay lay. La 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 lay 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 la lay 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 la lay lay lay. Seni görünce gündüz olur, karanlık gece. Sensiz geçen her dakika sanki işkence. Saldır Konya yetmedi mi çektiğim çile? Şampiyonluk gelsin artık, gelsin bu sene. La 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 lay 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 la lay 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 la lay lay lay. La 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 lay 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 la lay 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 la lay lay lay. La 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 lay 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 la lay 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 la lay lay lay. La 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 lay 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 la lay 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 la lay lay lay. Seni görünce gündüz olur, karanlık gece. Sensiz geçen her dakika sanki işkence. Saldır Konya yetmedi mi çektiğim çile? Şampiyonluk gelsin artık, gelsin bu sene. La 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 lay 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 la lay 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 la lay lay lay.